Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Xiaomi Redmi 10A telefon var. Bunun arka kapağı nasıl sökülür onu göstereceğim size. Şöyle telefonumuzu ilk önce şöyle sim yerini çıkarıyoruz. Daha sonra şöyle elimizde bulunan aparatla sim yerinden başlayarak şöyle kapağı biraz söküyoruz. Daha sonra <clears throat> bir naylon parçası ya da kağıt parçasıyla şöyle içine fazla sokmadan şöyle ilerliyoruz. Şu tuş taraflarına gelince duruyoruz. Çünkü burada parmak izi var. <coughs> Şöyle isterseniz de şöyle telefonumuz açıldı. Şu parmak izidir. Tornavidayla açıyoruz. Bu işlemi yaparken telefon kapalı olsun. Evet, şöyle kapağı çıkarttık.